Ona olan özlemimiz her geçen gün artıyor. Yıkılmış, parçalanmış, yok olmanın eşiğine gelmiş bir yurda gözlerini açan Atatürk, inanmış, savaşmış, çalışmış ve başarmış, bu topraklarda güçlü bir devlet, bağımsız, özgür ve aydınlanmış bir millet inşa etmiş ve büyük bir lider, güçlü bir önder olarak 10 Kasım 1938 günü ebedi uykusuna dalmıştı. 15 yıl boyunca Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine emanet edilen Atatürk'e yaraşır Anıtkabir'i, Türk milletinin bir vefa ve şükran abidesi olarak büyük özenle inşa edilmiş ve sahibini bekler olmuştu. Ulu Önder'in aziz naaşının önünde 4 Kasım'dan 9 Kasım'a kadar yükseköğretim öğrencileri, subaylar, sivil erkan ve generaller saygı nöbeti tuttular. 10 Kasım 1953 sabahı Etnografya Müzesi'nden askerlerinin omuzları üzerinde çıkarılarak kendisini yine 15 yıl önce buraya getiren top arabasına yerleştirildi. Opera, Ulus, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ankara Garı ve Tandoğan üzerinden Anıtkabir'e getirilen büyük emanet, Mozole binasının merdivenlerinde yer alan hitabet kürsüsü üzerine yerleştirilerek tören hazırlıkları tamamlandı. Törende Türk milletine seslenen isimse Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dı.
Atatürk, sen bizdendin. Seni halife yapmak, padişah yapmak isteyenler oldu. İltifat etmedin. Milli irade yolunu seçtin. Hayatı ve şahsiyetini milletinin hizmetine vakfettin. Türk'ün gıpta ettiği, taziz ettiği, övdüğü ve övündüğü vasıflara maliktin. Bütün bu meziyetlerinde Türk'ün ta kendisiydin. Şimdi seni kurtardığın vatanın her köşesinden gönderilen mukaddes topraklara veriyoruz. Bil ki hakiki yerin daima inandığın ve bağlandığın Türk milletinin minnet dolu sinesidir. Nur içinde yat.
Türk milleti kaybettiği yüce önderini, bıraktığı derin matemin tazeliğini yüreğinde hissederek, vatan toprağına emanet ederek ebedi uykusuna uğurladı. Mezar odası da Ankara Kalesi'nin tam karşısına inşa edildi. Böylece Atatürk, manevi vasiyetinde olduğu gibi sembolik de olsa Anıtkabir'in en geniş penceresinden Ankara Kalesi'nde dalgalanan ve ebediyete kadar da dalgalanmaya devam edecek şanlı Türk bayrağını izleyebilmektedir. Aradan geçen onlarca yıl içinde yüz milyonlarca ziyaretçisiyle dünyanın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri oldu Anıtkabir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözleriyle yaktığı eğitim meşalesinin her geçen gün daha parlak alevleri haline gelen Ankara Üniversiteliler olarak bizler de her geçen gün artan özlem, minnet ve şükran duygularımızla daima huzurundayız büyük önderimizin. Sadece 10 Kasım'larda değil, akademik yıl açılışlarımızda bilim meşalesini yakarak da geliyoruz Yüce Önderimizin ebedi istirahatgahına. Varlığı, varlığımızı güçlendiren, aydınlık yarınlara olan güvenimizi artıran en büyük güç olarak işte yanı başımızda Atatürk, bir nefes kadar yakın. Büyük bir asker, üstün başarılara imza atan bir başkomutan, yüksek nitelikleriyle adını tarihe yazdıran bir siyaset ve devlet adamı olarak o daima bizlerle. Cephelerde, savaş meydanlarında, memleket ve devlet işlerinde çok yorulan bedeni, Anıtkabir'de ebedi bir istirahatte olsa da bıraktığı eserleri ve manevi mirasıyla çoktan ölümsüzlüğün ve sonsuzluğun simgesi olmuş durumda. Huzur içinde uyu, Büyük Atatürk.